Isparta'da polis ekipleri nişan ve düğün gibi eğlencelerin yapıldığı mekanları denetleyerek koronavirüs tedbirlerine uyulması konusunda hem işletme sahiplerini hem de vatandaşları uyardı.
Siperlikli ve maskeli olduğunu gördüm. Eldiven ayrıca bulunduğunu gördüm. Aynen. Girişlerde yeteri kadar el sıvı dezenfektan ilacı ve kolon yağı ve ayrıca maskesi olmayan düğün davetlerine maske dağıtımı konusunda duyarlı olacağız.
Perşembe günü başlayan kontrollü sosyal hayat denetimleri Isparta'da 300 kişilik ekiple il merkezi ve ilçelerde devam ediyor. Kamu çalışanları ve STK temsilcilerinden oluşturulan ekiplerce gece saatlerine kadar süren denetimler, iş yerleri, lokantalar, toplu taşıma araçları, taksiler, kahvehaneler, alışveriş alanları, pazar yerleri, kafeler, berberler gibi birçok alanda gerçekleştiriliyor. Kontrollü sosyal hayat denetimleri nişan ve düğün gibi eğlencelerin yapıldığı salon ve açık alanları da kapsıyor.
Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım. Maskelerimizi lütfen çıkartmayalım efendim. Maskeleri lütfen çıkartmıyoruz.
Ateş ölçümü, maske, sosyal mesafe ve hijyen önlemlerini yerinde gözlemleyen ekipler, kurallara uyulması konusunda azami özen gösterilmesini de istedi.
Burada bir tane olmak üzere bir tane içeride ve bir tane yukarıda.